Kendi işimizi kendimiz halledeceğiz.
Senden kibarlık beklemiyorum zaten.
Kızım. Ne benim kızıma? Ustura. Ustura. Ne yapıyor benim kızım? Gir içeri.
Bu kadar mı ev? Başka kimse yok mu?
Ustura ve ben. Artık bir de sen. Gir içeri. Gürültü istemem, eşya kalabalık sevmem. İşte yatak, banyo da orada. Yeni evin, yeni hayatın hayırlı uğurlu olsun. Ne kadar da ürkeksin. Kalbinin sesi buraya kadar bile geliyor. Nerede o cevval doktor? Hı? Nereye gitti? Korkma, ısırmam.
Dokunma bana.
Buralar sana emanet. Giren çıkan olmayacak dilsiz.
Aman aman aman. Benim Aslım büyümüş de babasına kahve mi yapmış? Getir bakalım nasıl olmuş. Tam kıvamında. Ellerine sağlık, gül yüzlü kızım benim. Gel bakalım babanın kucağına. Hop. Gelin kahveni de içeceğim inşallah.
Ben evlenmeyeceğim ki. Hiç bırakmayacağım seni.
Keşke. Ama eşyanın da bir tabiatı var kızım.
Bu benim, sen yedin.
Ya hayır ya. Ya of o dündü, tamam mı? Saklamasaydın o zaman yeseydin. Ver.
Ya hayır.
Ya verir misin şu çikolatayı?
Çocuklar yapmayın.
Abi, abla. Ben yemeyeceğim. Benimkini de siz yiyin.
Bak. O çikolata benim, tamam mı?
Ya gel buraya.
Hiç kimse için kendini feda etme. Herkesin savaşı kendine. Kardeşim bile olsa yaptığın fedakarlık gün gelir omuzlarındaki tek yükün görevin olur. Tamam mı kızım?
Tamam babacığım.
Ne yapıyorsun sen ya? Çık! Sen niye her seferinde kapıyı çalmadan sessiz sessiz geliyorsun? Niye?
Burası benim evim. İstediğim gibi girer çıkarım. Ben sana değil, sen bana alışacaksın.
Ben niye sana alışıyorum ya? Niye ben sana alışıyorum? Sen alışılacak bir insan mısın? Şu haline bak, o kadar anormalsin ki. Hiçbir tanımlamaya, hiçbir betimlemeye sığmazsın sen. O kadar anormalsin.
Allah Allah. Öyle mi?
Öyle. Sen aynada kendine baktın mı hiç? Şu haline bak, üstün başın her şeyin simsiyah. Evin simsiyah, ruhun, kalbin, her şeyin simsiyah. Öz saygı ne biliyor musun? Ondan da haberin yok. Evinde, banyonda bir tane kapı yok be. O senin kime saygın olacak? Annenle kız kardeşine nasıl konuştuğunu gördüm. Bir tane güzel söz söylemedin onlara, bir tane. Ne şefkat duygusu, ne acıma. Öyle bir mahluksun.
Yani.
Bu hayatta sevdiğin bir şey var mı senin? Tek bir şey.
Evet, seviyorum. Ustura.
O da yapıştırma. Sen bu hayatta üç bacaklı bir köpeği sevecek bir adam değilsin. Ona acımazsın bile. Aha!
Derdin ne söyle bakayım bana.
Ben bu evde seninle yaşamak istemiyorum.
Yaşayacaksın, beğenirsen.
O zaman kapı taktır.
Hayat benim, ev benim, keyif benim. Kimsenin bunu değiştirmeye gücü yetmez. Senin de. Sen de benim karım olarak ben nasıl yaşıyorsam öyle yaşayacaksın, alışacaksın. Şunları İdil getirmiş. Üstünü değiştir, işimiz var, acele. Hadi!
Niye kolumdan sürüklüyorsun? Kaçmayacağım.
Bin.
Ne oldu? Uyudun da tersinden mi uyandın? Ferhat nereye geldik? Ne oldu? Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz işte, sorgulama.
Allah'ım yarabbim. Aa, araba tekliyor. Ne oldu? Ne oluyor? Ne oldu? Niye durdu araba?
Şimdi bitecek yeri buldu.
Benzin mi bitti?
Benzin bitti, in.
Ya nasıl in? Saçmalama, havaya bak, patlayacak şimdi. Biri alsın bizi.
İn hadi. Yürüyeceğiz.
Ya! Patlayacak hava.
Geç, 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 geç. Çıkart üstündekileri hemen, çıkart.
Aa, yok yok. Yok iyi böyle şimdi ne gerek var? Niye soyunayım canım?
Doktor, hayatımızda ilk defa soyunan kadın görmeyeceğiz ha, hadi.
İçin dedim.
Geç, şurada da var battaniye, geç ısın.
Ha. Oh.
Geç, geç.
Ferhat söylemeyecek misin? Kimdi o adamlar? Alacak verecek davası mı nedir?
Aynen. Alacak verecek davası. İstediler ama vermedim.
Ferhat. Oynayalım mı?
Şimdi mi?
Ben gideceğim birazdan. Ha?
Oynayalım ihtiyar.
Ne oynuyorsunuz ya?
Masaya geç.
Tombala. <laughs> İşte bu kadar. Biter. Hadi bakalım. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Hadi kızım, çok sevindim seni tanıdığıma. Aslıcığım.
Ben de.
Şu paslı kilidi aç, içinde hazine bulacaksın. Size iyi geceler, iyi muhabbetler. Yarın sabah gelirim ben, kahvaltıyı hazırlarım. Güzel köy yumurtaları, tereyağları, nefis.
Eyvallah ihtiyar.
Biz niye geldik buraya Ferhat?
Amacım başkaydı ama işler değişti.
Ne böyle hep bilmece gibi mi konuşacaksın?
Sen hep böyle çok mu konuşacaksın? Yarın görüşeceğiz. O Ebru ile yaptığınız aptalca şeyin hesabını ödemedin de. Yarından itibaren
Ne? Yarından itibaren ne? Çiftliğine götürüp ağır işçilik mi yapacaksın? Bir yere kapatıp aç susuz mu bırakacaksın? Ne yapacaksın? Elinden geleni ardına koyma.
olur.
Hayır ben anlamıyorum ya. Ya şundan birkaç saat önce ölüyorduk. Sen şimdi karşıma geçmiş Ebru ile yaptığınız aptallığın cezasını kesmedim daha diyorsun. Bu nedir? Nereye? Nereye? Ben ne yapacağım burada?
Yat işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.